Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Bana enerjemleri getirin.
Ama Keeper adındaki bir yaratık onları dinozorlara emanet etti.
Enerjemleri güvende tutmalıyız. Tutmalıyız.
Sledge'e gelince Bir patlamayla uzayın derinliklerine gönderildi.
Bu bir bomba.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino Yükleyici.
Merhaba.
Ah Chase, bir işi de bitirsen keşke.
dokuz ve on. İyi günler.
Teşekkürler. İşte siparişiniz. Ben Shelby, siparişi...
Sonra seni gördüğümü aklıma geldi.
Chase? Izgarayla ilgilenmiyor muydun?
Izgara mı? Ha, ızgara. Ha, üzgünüm, üzgünüm.
Ben yangın söndürücüyü getireyim.
Affedersiniz.
Power Rangers Dino Yükleyici.
Hadi ama.
Siyaha dönmek.
Küçük bir yangın o kadar.
O yangın bütün müzeyi yakabilirdi.
Ve merkezimizi açık ederdi.
Tamam, anlıyorum. Daha çok dikkat göstermeye söz verin. Moana.
Bu da kim?
Nasılsın? Çok uzun zaman oldu.
Chase, bana yardımın gerekiyor.
Ne oldu?
Bir vizyon gördüm. Biri, biri benden bir şey çalacak. Çok değeri olan bir şey.
Moana bir matakite. Yeni Zelanda'dan bir Maori kahin.
Dükkanıma göz kulak olman gerekiyor.
Gerçekten mi? Chase mi koruyacak?
Umarım yangın söndürücümüz vardır.
Bu, bu da nedir?
Peki ya polis?
Aa, deli olduğumu düşünüyorlar. <laughs> Senin özel güçlerin var Chase.
Sadece sen yardım edebilirsin.
Ee, tamam.
Tamam.
Bunu ben hallederim. Aa! Hey Moana. Şu Maori maskesi çok havalı.
Aa, olamaz. Ver şunu. Hiçbir şeye dokunma. Chase. Her an tetikte olman gerekiyor.
Endişelenme Moana. Dükkanı koruyacağım.
Hmm.
Hadi bakalım.
Yarın geri geleceğim.
Evet. Yerleşsem iyi olur. Hmm.
<laughs> Bunu yaptığımda Sledge beni nihayet özgür bırakacak. Aa evet, yakında Ranger'lar benim kontrolüm altında olacak. <laughs>
Hey, onu yerine koy.
Al sana insan.
Ah.
<laughs> Sledge çok memnun olacak.
Ah. Benim neyim var? Böylesi daha iyi. Bana destek lazım. Hadi. Daha hızlı. Yakalamam gerek. Enerji ver. <laughs> Pekala. Hadi yapalım şunu.
<laughs> O serseriyi burada kaybederim.
İşte burada. Neyin peşinde olduğunu öğrenmeliyim. Ah. Yine o garip his geldi. Ah. Dur orada.
Demek Siyah Ranger sensin. Rahatla. Yakında büyük göz boyamacının etkisi altına gireceksin.
Hayır. Beni kimse kontrol edemez.
Şaşırmaya hazır mısın?
Al da bununla uğraş.
<laughs>
Ah! Ah! Ah!
Chase, canavar. Birebir de zorlu olabilirsin. Ama şansın oldukça kötüye döndü.
T-Rex yükleyici. Bağla.
Dino Çelik. Zırhı giy.
Zırhı giy.
Ha!
Ha, ha.
Çok hızlı. Çok yavaş.
Trisera matkabı.
Gelin bakalım.
Ha, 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 ha.
O çok hızlı.
Pelerini kaya gibi sert.
Onu aşmamız gerekiyor.
Neyse ki ben iyi isabetçiyim. Evet, doğru göz boyamacı. Bu sefer ıskalamayacağım.
Chase, yakala onu.
Hedefini değiştirme zamanı Siyah Ranger.
Ateş et Chase. Sana güveniyorum.
Dikkatli olmalıyım. Bu çok riskli.
Ateş et.
Arkadaşını vur Siyah Ranger. Sana emrediyorum.
Ha? Oh! Bana neler oluyor? Ah!
Chase, ne yapıyorsun?
Ben, ben bilmiyorum.
Vur onu.
Chase, hayır.
Hayır.
Chase!
Ah! Kendimi kontrol edemiyorum. Kendimi kontrol edemiyorum. Neler oluyor? Ah! Ah! Ah!
Chase, ne oldu?
Ah! Ah! Ah!
Çekil ensemden.
Tam da ters giden bir şeyler var. Anlamıyorum.
Koda, yakala onu. Şunu deneyelim.
Stego kalkanı, yumruk.
Bırakmıyor.
Triceramats kabı. Ha! Kaç, kaç Tyler.
Teşekkür ederim Shelby.
Beni asla durduramazsınız. Yakında hepiniz kontrolüm altına gireceksiniz.
Buna engel olacağım. Bakalım Dino yükleyici dönüştürücümle nasıl başa çıkacaksın?
Raptor yükleyici, bağlan.
Enerji ver. Dino dönüştürücü patlayıcı.
Hey, nereye gitti?
Ha? Kontrolü altına girmek derken ne kastetti?
Chase, orada ne oldu öyle?
Hey, Bana biraz alan tanı dostum.
ha? Ha? Chase, bir şeyler ters gidiyor.
Göz boyayıcı. O tılsımı aldığında Ranger'ların senin etkin altına gireceğini söylemiştim. Bunun yerine seninle hala savaşıyorlar. Onu tek başına hapsedin.
Emredersiniz efendi Sledge.
Hayır, tek başıma olmaz. Siyah Ranger benim etkim altında. Ama güçlenmesi zaman oluyor. Bir kez güçlendiğimi bütün Ranger'ları sizin emrinize çekmekte bana yardım edecek.
Bana bir tek Ranger getirirsen özgür olacaksın göz boyayıcı.
Bunu yapabilirim.
Ama hiç getirmezsen akşam yemeğinde seni yerim. <laughs>
Olamaz.
O pelerinle bütün atışları bloke etti.
Silahlarımızdan hiçbiri onu aşamadı.
İşte bu yüzden ben buradayım. Size Dino diken yükleyiciyi veriyorum. Beş enerjiminizin de gücünü toplamalı.
Dino diken. Mükemmel.
Şunu bilin. Dino dikeni etkinleştirmek için beş Ranger'ın hepsi gerekiyor.
Gerçekten de ters giden bir şey var.
Ah. Kafamın içinde kendi kontrolümü kaybediyor gibi hissediyorum.
Hmm.
Ama beni neyle vurduysa kaykayımın üstündeyken etkisi geçmiş gibiydi. Benim neyim var?
Böylesi daha iyi.
Bu etki seni tamamen kontrol edene kadar güçlenecektir. Belki tılsımın kökenini bilseydin.
Moana!
Hey, hey Chase!
Ah! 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 O nereden geldiğini bilir.
Yani karanlık güçleri olan kadını mı diyorsun?
Karanlık güçler değil. Güven bana. Moana benim tarafımda.
Burada kal. Etkiyi nasıl bozacağımızı bulacağız. Gidip Moana'yı bulalım.
Hemen döneriz.
Chase, dur. Şu anda onlara yardımcı olmaktan çok daha önemli bir tehlikedesin. Kalmalısın.
Dükkanda dikkatim toplu olsaydı eğer... göz boyayıcı o tılsımı hiç alamazdı.
Geçmişi değiştiremezsin. Ama ondan ders alabilirsin.
Hmm. Oh, işte çalınan tılsım buydu. Yeni Zelanda'nın en karanlık köşesinde kötü bir kalpten yapılmıştı. Onu yok edin. Yoksa yakında Chase sizin arkadaşınız olduğunu unutur ve düşmanınız olur.
Güçlü olabilecek bir silahımız var. Ama Chase olmadan çalışmaz.
Odaklanabilirse Chase, tılsımın etkisini zihninden silahı kullanmaya yetecek kadar süre uzak tutabilir.
Bundan şüpheliyim.
Chase'in dikkat aralığı bir pireninki kadar.
Uzun zaman önce arkadaşınız Chase bana derin bir şekilde odaklanabildiğini ispatladı. Hem de en zor durumlarda bile. Bugünlerden bir gün dükkanımı kapatırken oldu. Oh, kilitlesem iyi olacak. Ah, Tabita! O benim Tabita'm! Ah Tanrım! Tabita!
Hadi. Ha. Oh, kusura bakmayın, merak etmeyin. Hadi, hadi. Git. Olamaz.
Ah Tabita. Tanrım güvendesin. Hmm.
A, ama ben hayatımı riske attım. Dünyanın en güzel kedisi için.
Hmm, evet. Dükkanıma gel. Cesaretin için sana vermem gereken bir şey var.
Aa, <laughs> bak bunu yapmana sahiden gerek yok.
Böylesi bir cesaret nadirdir. Ve aynı ölçüde değerli bir şey gerektirir.
Nedir bu?
Al bunu. Bu senin. Hadi.
Demek o enerjimini böyle aldı.
O, onun için çok kolay. Ben binlerce yıl boyunca buzulun içinde kaldım.
Kaykayına bindiğinde Chase aklından her şeyi uzaklaştırabiliyor.
Bu doğru. Kaykayının üstündeyken tılsım etkisinin gittiğini söylemişti.
Kendall göz boyacının döndüğünü söyledi. Ve Chase. O kaybolmuş. Teşekkür ederim Moana ama gitmeliyiz.
Hadi gidelim.
Sledge'e Siyah Ranger'ın kontrolünde olduğunu söylemiştin.
Sakin olun, yakında bize katılacak.
İkisinde de yanıldınız.
Chase size asla katılmaz.
Arkadaşınız için çok geç. Ve şimdi de sizin süreniz doldu. Yok edin onları.
Yakında hepiniz göz boyacının kontrolünde olacaksınız. Ah, ihtimal yok. Hey! Bak kiminle savaşımız daha bitmedi. Aa, biliyorum.
Kabul edin Ranger'lar, bizi yenemezsiniz. Deneme bile.
Sihirlerime karşı koymak imkansız.
Hiçbir şey imkansız değildir.
Bunu göreceğiz.
Bizi korkutmuyorsun.
Dino dikeni denemek zorundayız.
Ama Chase lazım.
Sıra sizde.
Hayır.
Evet doğru Ranger'lar, artık benimsiniz. Tıpkı arkadaşınız gibi.
Chase.
Zamanı geldi.
Emrin nedir?
Kızı yok et. <laughs>
Hayır Chase. Savaş bununla. Konsantre ol.
Efendime karşı geldin. Boyun eğmelisin.
Yap bunu. Yap bunu. Yok et onu. Sana emrediyorum.
Bu da ne? Buna emretsen.
Hayır!
Aferin Shelby. Hızlı düşündün.
Geri gelmen güzel.
Sağ ol.
Nereye gitti?
Uh, ah, olamaz. Etkiyi bozdular. Ne yapacağız?
Sizi kontrol edemiyor olabilirim ama yine de sizi yok edeceğim.
Üzgünüm. Ama zamanın doldu. Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici.
Hazır. Enerji ver. Ha! Gücü serbest bırak.
Hadi yapalım şunu.
Dino çelik zırhı giy. Dinozor gücü savaşmaya hazır. Power Ranger Dino yükleyici.
Bu hoşuma gitmedi.
Ortalık fena karışacak.
Evet. İşinizi bitirme zamanı.
Raptor pençesi.
Stego kalkanı.
Yumruk.
Riley hadi.
Şimdi.
Tamamdır. Raptor kesişi.
Keşke gemide Poisandra ile kalsaydım. Buradayım. Yukarıda. Neredesin? Neredesin? Buradayım. Merhaba. Ah, Triceratops matkabı.
Hera kıyıcı.
T-Rex ezici.
Gelin bakalım.
Hera kıyıcı patlaması.
Elinizden gelen bu mu?
Heh, peleriniyle bloke edip duruyor.
Arkadaşlar dino dikeni kullanalım.
Kendall beşimizin birlikte olması gerektiğini söylemişti. Değil mi?
Hazırsanız hazırım.
<laughs> İşte duymak istediğim buydu. Dino yükleyici hazır. Silahlar birleşsin.
Dino diken yükleyici bağlan.
Kırmızı Ranger fırla. Dino diken son saldırı. Ha! Muhteşem.
Ama ben yenilmeyeceğim.
Yanıldın Gaga Surat. Yenilmez olan biziz.
Yolumdan çekilin. Magna ışını.
Aa, yine mi?
Ben hallederim.
Bekle, benim bu kargayla görülecek hesabım var. Dino yükleyici hazır. Çağır Terator.
Hera yükleyici bağlan.
Bunu sen istedin.
Neredeyse yeniyordum.
Chase, biz de Zordlarımızı çağırdık. Senin Perazord'unu Dino yükleyici Megazord'la birleştirmeye ne dersin? Hadi, muhteşem yeni güçlerimiz olacak.
Evet.
Bir dakika. Bundan emin değilim. Sizce hazır mıyız?
Siz beni tılsımın etkisinden kurtardınız. Şimdi iyiliğin karşılığını verme zamanı.
Evet. Dino yükleyici Megazord. Pera Raptor formasyonu. Formasyonu.
Zordlar birleşin. Dino yükleyici Megazord, Pera Raptor formasyonu hazır.
Şapşal şeyi bir sürpriz bekliyor.
Saldırıya geçme zamanı.
Mor tüyler.
Çok hızlı.
Evet, yakalayın.
Güzel, biraz daha. Sabit hedef.
Şunu al.
Ve şunu.
Bu da ne?
Bıçaklı Raptor kesişi.
Şimdi sen bizim emrimizdesin.
Bu tavuğu barbekü yapalım. Terazord ateş topu. Bitir, bitir, bitir. Canavarın soyu tükendi.
Ödül yirmi bin dolar.
Göz boyamacı için yirmi bin uzay külçesi alabilirdim. Ziyan oldu. Ha? Bir dakika. Orada dur. Belki tamamen ziyan olmadı. Hmm.
Hayatta kalmış olabilir mi?
Sanmam. Ama bunun içinde hala biraz güç olabilir. Bir gün işimize yarayabilir. Sakla bunu.
Baş üstüne Efendi Sledge.
Sana yarattığım sorunlar için özür dilerim. Gelecekten haber vermek karışık bir iş olabiliyor.
Sorun değil. En azından herkese istediğim zaman odaklanabildiğimi gösterdim.
Hı hı. Görüşene kadar hoşça kal.
Ha, bugün senin günün. Ee, odaklan, temizle müze yerlerini.
Ben yaparım. Geçen sefer yer silme işini aldığında yarısında bırakmıştı.
Hey! Rugby maçı vardı. Merak etmeyin. Bir planım var. Artık dikkat dağılması yok.
<laughs> Görünüşe göre konsantre olmak için bir yol bulmuş gibi.
<laughs> Bir dakika Koda. Bugün yerleri silme sırası sende.
Aa, e, belki de onun takvime de konsantre olması gerekiyor. Gelin hadi.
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 <laughs>